İslam Kur'an'la çelişebilir mi? Çelişemez. Çünkü Kur'an İslam'ın ana kaynaklarından biri. Benzer şekilde evren Allah'ın yarattığı bir şey ve dolayısıyla Müslümanların ana kaynaklarından biri evren bizim için. Dolayısıyla bu şekilde baktığımız zaman evrenden gelen bir bilginin İslam'la çelişmesi mümkün değil. Benim yorumumla, benim Kur'an okumamla veya Kur'an'ın zahiri bir anlamıyla çelişebilir ama burada biz yorumumuz yanlıştır deriz. Yarın bilim değişirse, bilim değişirse de yorumumuz yanlıştır deriz. Zaten burada karıştırılan şey şu. Yarın Kur'an değişebilir mi? Değişmez. Yarın evren değişebilir mi? Değişmez. Ontolojik olan bunlar. Bilim evren yorumu, tefsir Kur'an yorumu. Tefsir de değişir, bilim de değişir. Ya tefsirde de birlik var mı? Yani alalım iki farklı dönem yazılmış tefsiri. İşte Razi'yi alalım, Taberi'yi alalım. Yani aynı bakmıyorlar. Bugün de değişiyor. Şimdi bu kötü bir şey mi? Değil tabii ki. Tabii. Biz anlamaya çalışıyoruz. Kur'an değişiyor.